Arkadaşlar, bugün size Instagram takipçi kasma hilesini göstereceğim. Arkadaşlar, ben takipçi kasarak bu kadar oldum. 72 takipçim var. Sonra ise geliyoruz bu arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar, herhangi bir browser'a giriyoruz. Sonra ise oraya basıyoruz aramaya. Ve oraya yazıyoruz. Instagram bedava takipçi şifresiz. Arkadaşlar, yazıyoruz. Sonra ise sosyaldigital.com var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın buraya profil kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Anne Sevenler Birliği. Sonra ise arkadaşlar buraya 20 yazıyoruz. Ve başlata basıyoruz. Gözlüyoruz. Bekliyoruz. Ve sonra ise oluyor arkadaşlar. Bunu oyun saytlarda girerek takipçi kasabilirsiniz. Sağ olun arkadaşlar.